Çabuk ol Mina, çabuk ol.
Nisa geldim, arkandayım.
Scary Teacher yakaladı beni.
Nisa nasıl olur, beni de yakaladı. Nisa kapı mı açıldı?
Mina kapı açıldı.
Nisa saklan. Nisa ne yapacağız?
Mina bilmiyorum, içeri girdi.
Nisa bir şey yapmamız lazım.
Mina Scary Teacher geliyor.
Nisa içeri girdi.
Mina bizi arıyor.
Nisa ses çıkarma.
Bu tarafa geliyor Mina.
Nisa senin önünde.
Mina sana doğru geliyor.
Şşş, sessiz ol.
Babam nerede ya?
Markete gitmişti.
Ne marketmiş ya, gelmedi gitti.
Nisa kapı çalıyor, baban geldi.
Kapıyı nasıl açacağız? Scary Teacher evde.
Yine çaldı.
Mina açamayız, Scary Teacher evde.
Baban kapıda mı kalacak?
Babam zekidir, balkondan gelir.
Aa vallahi geldi.
Balkondan mı geldi?
Nisa balkonun kapısını aç.
Tamam gidiyorum. Bekle baba, geliyorum.
Hadi Nisa.
Tamam Mina ya.
Kapıyı açın kapıyı. Nisa. Kapıyı aç. Nisa kapıyı aç. Aa, ne yapıyor bunlar? Niye saklanmışlar? Nisa niye açmıyorsunuz kapıyı?
Baba Scary Teacher geldi.
Kim geldi?
Scary Teacher.
Scary Teacher mı?
Evet baba, o yüzden kapıya gidemedik.
Ya ben 2 saattir kapıda zile basıyorum ya. Nerede Scary Teacher? Hani yok Scary Teacher.
Baba odaya gidiyordu en son.
Gitti, bu öbür odaya mı gitti? Ya ben size dondurma almıştım.
Evet.
Evin içinde mi şu anda? Alın dondurmalarınızı. Dondurmaları al. Saklan saklan. Şu an evin içinde mi? Eminsiniz değil mi? Bizim evimizin içinde.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hangisiydi bu Nisa?
Baba anneleri.
Aa, anne teacher mı? Eyvah. Mina açtın mı dondurmanı? Nisa açtın mı dondurmanı? Dondurmalarınızı açın, eritmeyin. Mina ben doğru mu almışım senin dondurmanı?
Evet doğru.
Tamam Nisa seninki doğru mu?
Evet. Baba Scary Teacher'a bak.
Tamam siz dondurmalarınızı yiyin. Ben hemen bakıyorum, tamam mı? Nereye gitti? Hangi odaya gitti Nisa? Hangisine gitti?
Baba bizim odaya.
Sizin odaya mı gitti?
Evet.
Tamam. Mina çıkmayın, orada kalın, tamam mı? Ben hemen şu öbür odalara bakıp geliyorum. Allah'ım ya Rabbim, hangi odada bu?
Aa, ne olmuş buraya? Aa, Nisa. Nisa. Aa, o oda açık. Nisa. Aa. Aa, burada. Aa, burada yok. Bu odada yok. Nisa burada yok. Nereye gitti bu ya? Allah'ım yarabbim. Aha, kapı kapandı. Nisa. Nisa mıydı, Mina mıydı yoksa? Yok, burada. Burada kimse yok. Burada da kimse yok.
Nisa baban kayboldu.
Evet ya, gitti gelmedi.
Scary Teacher nerede acaba Nisa?
Ay, içeriden ses geliyor.
Ne oldu acaba Nisa?
Öbür odada herhalde. Bunlar nereye girmiş? Ne yaptınız siz?
Baba biz yiyoruz.
Döktünüz mü dondurmaları? Yiyor musunuz?
Evet.
Ya dökmüş gibisiniz.
Evet.
Hani bakayım, yememişsiniz ki. Döktünüz mü yerlere? Yok, tamam, çabuk olun. Bir şey diyeceğim. Çabuk olmanız lazım. Mina, Nisa, Scary Teacher kayboldu.
Kayıp mı oldu?
Kayıp mı oldu?
Evet, kayboldu. Birden kayboldu. Evin içindeydi. Birden kayboldu. Buraya geldi mi, gördünüz mü?
Hayır.
Siz dondurmaları yediniz mi?
Hayır. Evet.
Evet.
Dondurmalar nerede? Bitti mi dondurmalar?
Yedik. Evet.
Allah'ım yarabbim, Scary Teacher kayboldu. Gelin evin içinde arayalım hadi, beraber arayalım. Nisa, Mina yardım edin bana, tek başıma kaldım.
Orada.
Ne oldu?
Orada. Scary Teacher orada.
Aa, Scary Teacher burada. Nisa, Mina saklanın. Hemen saklan saklan, yerlerinize geçin. Yerlerinize geçin. Bak bak bak, şuna bak. Mina, Nisa yakalayalım mı bunu? Scary Teacher'ı yakalayalım.
Evet.
Kimmiş merak ettim. Aa, ne yapıyor bu? Aa, kapıyı açıyor. Mina İçeri girmeye çalışıyor Nisa.
Baba kilitleyelim.
Mina içeri girmeye... Aa, açıkmış.
Baba.
Nisa, ben size demiyor muyum şunu açmayın, kapıyı kilitli bırakın diye.
Baba en son sen geldin.
En son ben mi geldim? Aa, doğru söylüyorsunuz. En son ben içeri girmiştim. Aa bakıyor. Ne istiyor bu? Hey Scary Teacher, ne istiyorsun? Tamam gel. Gel hadi. Gel gel Scary Teacher. Sen ne istiyorsun? Gel söyle bize. Aa, geliyor ha Nisa. Vallahi sözümü dinledi, içeri geliyor. Gel gel, sana soracağım. Tamam yaklaşma. Mina geç geç, sen Nisa'nın yanına geç Mina. Evet Scary Teacher, neden geldin evimize, ne istiyorsun? Allah Allah, konuşmuyor ya. Nisa, Mina ne istiyor olabilir bu?
Baba bilmem. Bize bakıyor.
Evet, buraya doğru bakıyor.
Bize bakıyor. Dondurma mı istiyor acaba?
Aa, yoksa sen dondurma mı istiyorsun?
Biz yedik. Evet.
Evet biz yedik. Sen dondurma mı istiyorsun? Aa, dondurma istiyormuş. Yazık, dondurma için gelmiş. Aa.
Baba yedik ama.
Biz dondurmaları yedik. Biz dondurmaları yedik.
Baba bak bir dakika.
Ne oldu? Var mı dolapta dondurma? O belki vardır Mina.
Belki.
Bekle bakalım Scary Teacher. Hey Scary Teacher. Scary Teacher olmaya nasıl karar verdin?
Konuşmuyor bu.
Mina bu konuşmuyor ya.
Baba baba.
Ne oldu?
Bak.
Aa ne getirmiş?
Bak bu olur mu?
Aa, Scary Teacher bu olur mu? Ne getirdin ki sen?
Baba bu olmaz bak.
Ya kızım kıyma yer mi Scary Teacher? Allah aşkına ya.
Baba ben şey sandım, bu dondurma büyük dondurma oluyor ya.
Ay alemsin. Ya dondurma bu donmuş ama donmuş bu şey yani kıyma donmuş kıyma. Sen dondurma getireceksin. Scary Teacher kıymayı istemedi ya. O utandı. Allah'ım ya Rabbim, sen Scary Teacher olmaya nasıl karar verdin? Ne oldu Nisa?
Baba baba bak.
Aa ne getirdin? Aa Mina bakar mısın ne getirmiş? Scary Teacher bunu almaz ki. İstiyor mu? Yiyecek mi?
Ya baba hiçbir şey istemiyor.
Aa. Nisa bu dondurma istiyor ya. Yok mu dondurma? Nisa, Mina yardım et de dondurma bulun hadi Nisa ile beraber. Nisa, Mina çabuk olun.
Baba baba.
Ah ne oldu?
Bak.
Aldınız mı? Aa Mina sen de bulmuşsun. Nisa da bulmuş iki tane. Şimdi Scary Teacher, deli öğretmen sana iki tane dondurma vereceğiz. Ama bunları yiyince gideceksin, tamam mı? Evet, bunları yiyince gidecek misin? Aa Mina bunları yiyince gideceğim diyor. Gidecekmiş. Evet aldın. Onu da aldın. Aa aldı. Hani gitmiyorsun, bizi mi kandırdın yoksa? Ah.
Aa baba kayboldu.
Kayboldu Mina. Gitti bu. Aa, nereden gitti ya? Birden kayboldu. Aa sözünün eriymiş ya bu Scary Teacher. Mina kaybettik. Scary Teacher'dan kurtulduk Mina çak. Harikaydın Nisa. Kurtulduk ya şu Scary Teacher'dan. Bir şey söyleyeceğim.
Hey.
Ya pencerelerimizin hepsi açık ya. Her şey gelir buradan. Scary Teacher da gelir. Hello Neighbor da gelir.
Balon da uçar.
Nisa şu anın haline bak.
Baba.
Ne oldu?
Baba annem gelecek, ortalığa bak.
Ne oldu? Anne gelecek. Aa Mina, Mina bak anne gelecek Nisa, ortalık batmış. Çabuk şuraları toplayın. Ya Nisa ben sana topla diyorum, sen batırıyorsun, ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Mina ya toplayacaksınız diyorum, siz topları atıyorsunuz ya. Allah'ım ya Rabbim. Nisa anne gelecek. Allah'ım Mina ne yapıyorsunuz, dağıtmayın. Ya kafayı yiyeceğim. Ya her yer batmış, şuraya bakar mısınız? Oh, birbirlerine top atıyor bunlar. Ya cam kırılacak. Eyvah kapı çalacak şimdi. Ne yapacağım, ben saklansam mı? Ben bir yere mi saklansam acaba? Ya ben gidiyorum, dayanamayacağım. Benim bir yere saklanmam lazım. Ben sizi tanımıyorum. Bir de anne geldiği zaman Nisa bugün babam hiç evde yoktu deyin, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay.
Hayır. Hayır. Scary teacher. Balonlarım. Eyvah Scary teacher. Eyvah balonlar uçtu. Scary teacher geliyor. Nereden çıktı bu Scary teacher ya? Babam da ortada yok.
Nisa nerede ya? Nisa buradaydı. Nisa sesimi duyuyor musun?
Baba, baba.
Aa, sesini duyuyorum bir yerde.
Baba, Scary Teacher geldi.
Aa, Aa, sen burada mıydın?
Evet baba, Scary Teacher geldi ve benim balonlarım uçtu.
Aa, kim geldi dedin?
Scary Teacher.
Nisa ormandayız. Scary Teacher'ım. Aa, Nisa Scary Teacher'ın evi buradaydı.
Baba bak sesi de geliyor. Evet.
Evinden dışarı mı çıkmış?
Baba ne bileyim.
Nereye doğru gitti? Bu tarafa mı? O tarafa mı? Ne tarafa?
Baba arabaya doğru gitti.
Arabaya doğru mu?
Evet.
Eyvah! Nisa arabanın kapısı açık mıydı?
Baba çıktı.
Açık mıydı? Bizim arabanın kapısını en son kilitledik mi bilmiyorum ki.
Evet. Hayır.
Araba nerede? Araba orada. Nisa bu arabaya bindi herhalde. Allah'ım ya Rabbim. Ya bu deli öğretmenden biz bu arabayı nasıl kurtaracağız? Ah Nisa, Nisa yürü.
Ne bileyim baba.
Hem yakalayacağız hem arabayı kurtaracağız. Ah Nisa bizi buradan görecek, gel gel. Nisa, bizi görecek. Bak şuradan gidelim. Nisa, Nisa buradan gideceğiz, tamam mı? Nisa buradan gidiyoruz. Hadi gel beni takip et.
Of baba ya, senin yüzünden yolumuzu kaybettik.
Ya ne bileyim ben, oradan kestirme yapacaktık. Araba bu tarafta değil miydi? Araba burada olması lazım. Nerede? Aa bak işte gördün mü? Doğru yere getirmişim seni. Nisa.
Baba arabayı buraya nasıl getirdi?
Bilmiyorum, araba şurada çalıştıydı.
Baba bir de tabletle oynuyor.
Tableti de bulmuş. Eyvah.
Evet.
Nisa senin tableti de bulmuş. Almış bile elini.
Evet baba.
Kurcalıyor. Nisa bu araba ilerideydi. Buraya nasıl geldi? Aa, hareket ettirmiş. Nisa arabayı kaçıracak bu. Tableti de almış. Nisa arka bagaja. Hücum. 1, 2, 3 koş. Nisa eğil. Görmedi. Görmedi Nisa. Aç. Bagajı açalım, bekle.
Aa Nisa bir şey diyeceğim. El frenini indirmeyi unutmuş bu. El frenini indirmeyi bilmiyor, ondan gidemedi.
Baba. O zaman gidemez.
Evet ondan gidemedi. En fazla oradan buraya kadar gelmiş. Şimdi de arabayı çalıştıramıyor Nisa. Aa Nisa ne yaptı bu?
Baba.
Nisa manyak silecekleri çalıştırdı.
Baba tavana çıktı.
Aa tavanı camını açtı Nisa, gel gel. Nisa bu tarafa geç sen, ben buradan bakayım. Nisa üst camı açmış.
Baba yukarı çıkıyor.
Eğil eğil Nisa eğil. Ha Nisa, aa bagajın yanındayız. Nisa bagajda neler var bakalım.
Evet baba. Aa bakın.
Evet bagajda neler var bakalım Nisa, dur. Neyimiz var, aç bagajı.
Baba silahımız var.
Dur ama bizi görmesin. Dur ne yapıyor? Aa Nisa. Nisa arabanın önünde.
Baba. Evet bak orada.
Ne yapıyor dur bakalım. Sesimizi çok çıkarmayalım.
Baba.
O bakıyor, etrafa bakıyor. Vay deli vay. Deli öğretmen. O Nisa.
Baba.
Nisa ne buldum? Su nerflerimiz var.
Baba benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi bunu da buraya oturacağım.
Tamam.
Tamam mı? Sonra sen buraya geleceksin. Sonra sen patlatacaksın.
Tamam. Tamam anladım.
Sonra korkutacak.
Yok yok yok. Ne yapalım biliyor musun? Bak benim daha iyi bir fikrim var.
Ne?
Ben şimdi konfetiyle arabanın önüne gideceğim. Önüne çıkacağım, tamam mı? Konfetiyle. Sen de su nerf'ü var ya. Su nerf'ünü alacaksın. Burada bekleyeceksin. Sen su nerf'üyle orada dur.
Böyle.
Evet orada kal. Evet Scary Teacher, deli öğretmen. Nisa başlıyorum.
Tamam. Git baba tam zamanı.
Gidiyorum Nisa. Evet. Scary Teacher'ı yakalayacağız. O burada. Evet gördüm. Hey Scary Teacher, kaldır kollarını. Arabadan in. Tableti bırak. Etrafını sardık. Nisa'da da su nerf'i var. Arabadan in. Tableti bırak. O telefonu da almış. Telefonu da bırak. Benim telefonumu da almış. Nisa senin tableti almış. Benim telefonu almış. Kal orada bekle Nisa. Etrafını sardık. Hiçbir şey yapamaz. Çabuk Scary Teacher şuraya geç. Geç buraya. Çabuk çabuk çabuk. Bak şuraya geçeceksin. Burada dur. Ne oldu? Ne oldu Nisa? Ya geliyorum tamam. Nisa gel gel, yakaladım. Konfetiyi uzattım. Vallahi patlatırım ha. Nisa çabuk gel. Konfetiyi patlatalım üstüne doğru. Nisa seni bekliyorum. Tableti aldım. Tableti bıraktı. Senin tableti bıraktı. Nisa gel. Nisa. Nisa gel.
Geldim baba.
Gel gel yakaladım. Senin tableti almış, arabaya bıraktırdım, tamam mı? Benim de telefonu almış. Şimdi Nisa konfetiyi patlatıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Nisa gel gel. Bunu evet konfetiyi ben patlatayım.
Sen patlatacaksın.
Bunu şoka sokalım, tamam mı? O fırsatta da biz arabaya binip kaçalım.
Kaç. Hadi baba patlat.
Tamam patla. Aa nereye gitti bu? Aa şuna bak. Hey kıpırdama. Kıpırdama. Nisa gel gel. Kaçacak bu. Nisa patlatıyorum.
Tamam.
1, 2, 3. Oh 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 patladı. Nisa şoka girdi. Kıpırdayamıyor. Hey gidebilirsin. Aa, Scary Teacher arabaya binip gidebilirsin. Nisa dondu bu.
Dondu.
Dondu bu. Kaçalım. Arabaya binip kaçmanın tam zamanı.
Evet.
Evet kaldı kaldı burada kaldı. Bagajımızı kapatalım Nisa.
Baba da.
Nisa bin çabuk arabaya bin.
Nisa. O yerinde yerinde kıpırdayamıyor. Ne oldu?
Emniyet kemerini taktım.
Aferin Nisa. Emniyet kemerimizi taktık. Scary Teacher da burada kaldı. Artık bir yere gidemez. Dondurduk. Nisa gidiyoruz. Evet.
Baba ne yapmış baksana.
Heh. Ne yapmış?
Bak çıkarmış.
Heh. Aa, çıkarmış, sökmeye çalışmış. Telefonuna zarar vermiş mi? Yok, verememiş Nisa. Hazır mısın? Gidiyoruz. Bu burada kalsın. Evet Scary Teacher, görüşürüz. Bye bye. Nisa burada kaldı.
Çak baba.
Çak Nisa. Burada bıraktık Scary Teacher'ı. Görüşürüz. Bye bye. Nisa kurtulduk şundan.
Evet.
Hadi gidelim biz de evimize yavaş yavaş.
Hadi abla beni takip et.
Oo Nisa kazandım. Aa, Nisa nereye gitti? Nisa neredesin?
Buradayım buradayım.
Nisa neredesin?
Televizyonun içindeyim.
Ay nereye gitti bu kız? Baba baba. Nerede bu kız ya?
Ne oldu? Beni çağırdınız. Ne oldu?
Baba baba sen mi geldin?
Ne oldu?
Baba biz burada PlayStation oynuyorduk, birden Nisa kayboldu.
Nisa kayıp mı oldu?
Evet.
Buradayım buradayım.
Burada bir yerdedir, saklanmıştır.
Baba hayır, gözün yanındaydı, hemen puf diye kayboldu.
Her zaman yaptığı şey. Burada yanında mı kayboldu?
Evet.
Kızım şaka yapıyordur, bir yerlerdedir. Nisa neredesin?
Baba.
Öbür odalara gelmedi.
Baba hayır.
Kızım en son bu odada beraberdiniz siz.
Baba bilmiyorum, birden kayboldu.
Bak şuralara Nisa, çık, bize böyle şakalar yapma.
Baba her yere baktım ama yok.
Nisa şaka mı yapıyorsun? Ne oldu?
Baba, baba dur.
Ha, ses.
Buradayım buradayım. Televizyonun içinden kurtarın beni.
Melisa, Nisa'nın sanki sesini duyuyorum bir yerden.
Sesi mi? Dur dur, senin arkandan geliyor sanki.
Nereden geliyor?
Beni kurtarın.
Baba televizyonda.
Televizyonda mı?
Evet.
Nasıl kurtaracağız seni?
Nasıl kurtulacağınızı söyleyeyim. Şimdi ilk önce eve gelen karakterlerden kurtulmanız lazım.
Karakterler mi?
Sonra tekrar buraya gelin, ne yapacağınızı söyleyeceğim.
Melisa karakterler diyor. Karakterleri yenmemiz lazımmış önce.
Evet baba baba.
Nasıl yeneceğiz?
Ben süper güçlerimi kullanarak karakterleri yenebilirim.
Oh süper. Süper Melisa. Senin süper güçlerin var ya.
Evet.
Onları şimdi kullanmanın vakti. Şimdi kullanıyoruz. Yürü gel.
Tamam.
Karakterleri karşılayalım. Kapıdan girecekler.
Tamam.
Ayarlayacağım.
Dondurmacı Ruth.
Ruth mu geldi?
Evet, kapıyı zorluyor.
Tamam. Zorluyor mu? İçeri girecek.
Evet.
İçeri girdiği anda Türk işine devam ediyoruz Melisa.
Tamam. Gel bakalım dondurmacı Ruth, sana Türk işi. Haydi bakalım Nisa'yı kurtarmak için.
Ha gitti.
Gitti. Evet.
Harikaydın. Ruth da gitti.
Evet.
Aa, bu ne?
Yukarıdan ses.
Yukarıdan geliyor ses. Bakalım üçüncü karakter.
Ben buraya nasıl girdim ya?
Nisa'yı nasıl çıkaracağız televizyondan onu bilmiyorum ama biraz işiniz bitince gelin, ben size söyleyeceğim nasıl çıkaracağınızı dedi.
Baba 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 kaç tane karakter olduğunu buldum.
Kaç tane?
6 tane, çünkü bizim oyunumuzda 6 tane karakter vardı.
Aa, o zaman 6 tane. En son Nisa'nın yanına gidiyoruz.
Evet.
Nisa bize söyleyecek televizyondan nasıl çıkardığını. Ses. O yukarıdan geldi.
Bu karakter kim? Melisa bu karakter kim?
Baba orada. Demek Karton Dog sana da Türk işi. Nisa için. Oo, çok güçlü oldu bu. Sen de tamamsın. Baba bunu da hallettim.
Bu da tamam mı? Bu da Türk işi.
Evet. Evet. Baba kaç karakter oldu?
Süperdin Karton Dog. Üçüncü bu.
Ne yaptılar bunlar acaba ya?
Yürü Melisa, asansörü aç.
Baba sen orada dur.
Tamam ben buradayım. O 5'te. 6'da.
Squid Game. Nisa için.
Melisa ne oldu? Türk işi.
Baba bu da Squid Game'di.
Squid Game, Türk işi Squid Game'i de halletti.
Evet. Baba 4 karakter oldu.
Melisa bu da tamam. Kaç?
2 karakter kaldı.
Yalnız diğer ikisi nerede Melisa?
Baba dur.
Ne oldu?
Baba galiba evden geliyor.
Ses? Hayır. Aşağıdan mı? Hayır, evden geliyor. Aşağıdan gelmiyor. Evden geliyor.
Yankılanıyor.
Yoksa Nisa televizyondan mı çıktı? Çıkmış olabilir mi?
Bakalım.
Bakalım yürü. Koş, doğru söylüyorsun.
Belki de karakterdir.
Koş koş. Çıktı mı televizyondan? Çıkmış mı?
Yok daha çıkmadım, buradayım. Sizi bekliyorum, çabuk olun.
Tamam çıkaracağız çıkaracağız Nisa da. Ama 5 ve 6. karakterler nerede Melisa?
Baba dur.
Ne oldu?
Baba dur. Ses geliyor sanki.
Ses nereden geliyor? Nereden geliyor? Yok. Evin içi, odanın içinden bir yerden mi geliyor?
Baba koridordan geliyor.
Koridordan. Melisa ses buradan geldi. Biz 3. ve 2. karakterleri orada gördük.
Evet.
Tekrar mı geldiler?
İnşallah gelmez.
İnşallah. Ne oldu?
Baba, acaba buraya geldiğimiz için tekrar butonu olmuş olabilir mi?
Yok ya, sanmıyorum.
Aha baba.
Kim o?
Karton Cat. Sana en büyük Türk işi. Nisa için. Sen de tamamsın. Baba evet, Karton Cat'i gönderdim.
Vallahi Melisa en güvenli yer neresi biliyor musun? Senin arkası. Ben senin arkanda geziyorum. Hep böyle çok güvenli. Sen hallediyorsun.
Sen sonuçta arkamdasın.
Aynen Türk işi. Vallahi çok iyi hallediyorsun ya. Ne kaldı?
Baba bir karakter kaldı.
5. Öbür karakter yok.
Baba nerede?
Ne bileyim ben, davet mi göndereceğiz? Niye gelmedi bu?
Baba bilmiyorum ki.
Allah'ım yarabbim, Nisa çıktı mı? Baksana bir. Koş.
Bakalım.
Nisa çıktın mı? Nisa.
Nisa.
Sizi bekliyorum, çabuk olun.
Melisa daha bu çıkmamış. Ne oldu?
Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba bilmiyorum ama bir yerden ses. Baba bu odadan geliyor.
Odanın içinde bir yerde.
Evet.
Saklanmış. Hayır, bu 6. karakter çok mu küçük? 6.
Baba ya da belki çok...
karakter çok mu küçük? Yok.
Baba belki boyu küçüktür.
Hayır ya, bu kadar da küçük olmaması lazım.
Güçleri büyüktür.
Bu kadar yerlere sığacak kadar mı küçük? 6. karakter bu kadar küçük mü ya? Bilmiyorum ki.
Baba kimi soracağımızı buldum, maymuş.
Maymuşa mı soracağız?
Evet.
Aa maymuş. Maymuş biliyordur belki yerini.
Evet.
Maymuş maymuş. 6. karakterin yerini biliyor musun?
Altıncı karakter mi? Beş tanesi geldi mi?
Evet geldi.
O zaman altıncısı yoldadır. Bence altıncı karakter kapıdan içeri girecek. Evet. Altıncı kapıdan girecek. Arkadaşlar kapının önüne gidin. Kapının önüne gidin ve orada bekleyin. Altıncı karakter kapıdan içeri girecek.
Oh.
Baba kapıya gidin diyor.
Kapıya gidin diyor. Maymuş teşekkür ederiz. Melisa koş kapıya.
Hadi hadi.
Kapıda karşılayacağız. 6. karakter kapıdan gelecek.
Evet. Baba koş koş.
Geldim. Ne oldu? Var mı kimse?
Baba kimse yok.
Kimse yok. Maymuşun dediğine göre ama maymuşun...
Yakında gelecek.
Evet, 6. karakter kapıdan içeri girecek.
Bunu da yeneceğim.
Arkadaşlar 6. karakterden sonra Nisa'yı televizyondan çıkartacağız.
Evet.
Ama Nisa'yı televizyondan nasıl çıkartacağımızı bilmiyorum. Onu da Nisa söyleyeceğim dedi.
Evet doğru ya.
Evet, 6 tane karakteri halledin. Yanıma gelin, ben size beni nasıl çıkartacağınızı söyleyeceğim dedi. Melisa baksana bir daha.
Evet demek ki bilgileri öğrenip gelecek.
Aynen doğru söylüyorsun. Bir daha baksana. Gelen oldu mu?
Baba geldi.
Kim geldi? Kimmiş?
Hulk gelmiş baba, Hulk.
Hulk, Hulk.
Evet.
Ah, Hulk geldi.
Bildiğin Hulk.
Oh, içeri. Yeşil olan.
Baba yenerim değil mi ya?
Yeşil olan değil mi?
Evet.
Melisa Türk işi içeri girdiği anda başlıyor.
Tamam.
Oh, ne oldu?
Baba şey kapı açılıyor. Geri çıkın.
Vallahi kapıdan ses geliyor. Dur bakayım. Ah, yok ya, açamaz ki kapıyı.
Baba açamaz, anahtar yok.
Hulk nasıl açacak kapıyı? Anahtarı yok.
Baba şey kapı mı açılıyor bana mı öyle?
Vallahi sana öyle geliyor. Kapı açılmıyor değil mi?
Yok baba açılıyor.
Ha? Nasıl açılıyor ya?
Vallahi açılıyor.
Vallahi kapıyı açıyor. Anahtarı mı var bunun?
Baba bence sen geri git, ben halledeyim.
Melisa ben geri gidiyorum. Sen Türk işiyle başla.
Tamam.
Dur bakayım. Allah. Melisa Hulk bu. Türk işine başla, tamam mı? Ben kaçıyorum Melisa, sen hallet.
Tamam. Tamam. Gel bakalım Hulk. Sana daha önce hiç görmediğim bir Türk işi. Hadi bakalım Türk işi. Nisa için. Sen de tamamsın. Baba baba.
Ne oldu?
Baba Hulk da gitti.
Hulk'la gitti mi?
Evet.
Harikasın, kapıyı ört.
Kapıyı.
Aa, şu an kaçıncıyı gönderdik Melisa?
Altıncı.
6. karakteri gönderdik.
Baba.
Evet, o zaman şimdi nereye gidiyoruz?
Nisa'nın yanına.
Nisa'nın yanına. Soralım televizyondan nasıl çıkaracağımızı.
Hadi koş.
Evet Nisa, biz geldik. Televizyondan nasıl çıkacaksın?
Evet.
PlayStation'ın kollarını elinize alın. İki startı da aynı anda basın.
Baba gel şimdi.
Geldim Melisa, ne yapıyoruz şimdi?
Baba sen şuna basacaksın, ben buna basacağım.
Tamam. Tamam, ışıkları. Oh Melisa, ışıklar yandı.
Evet bak yanıyor. Evet bak yanıyor.
Seninki yandı mı?
Benimki de yandı bak.
Tamam, şimdi ne yapacağız? O start'a basacağız.
Baba şimdi start düğmesine basacağız.
Ama aynı anda.
Evet ama Nisa'nın söylemesi lazım baba.
Aynı anda nasıl basacağız?
Aynı anda basın diyecek.
Ah tamam Nisa, sen bas dediğinde basacağız o zaman.
Basın.
Baba şimdi.
Bas.
Aa baba çıktı.
Çıktı. Oh Nisa. Nisa gel.
Baba çıktım.
Nisa gel. Vallahi kurtardık seni Nisa.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet.
Ah, nasıl oldu da sen içeri girdin?
Baba bilmiyorum, birden oyun oynayıp içine girdim.
Ablan. Evet ablan söyledi, PlayStation oynuyor musunuz? Buradan birden televizyon içine girmişsin.
Evet.
Ha.
Nisa bir şey diyeceğim. Melisa süper Türk güçlerini kullanarak ne yaptı biliyor musun? 6 tane karakteri yendi.
Evet, yendim demiştim.
Evet seni televizyondan çıkarmak için süperdik. Bravo Melisa.
Bak.
Süperdik.